Evet arkadaşlar, bu evin fiyatı 3 milyon 500 bin TL. Aydın Didim Akbük'te deniz manzaralı, Lebiderya deniz manzaralı tek başına bir ev, yeni sıfır bir evdir. Bütün eksikleri tamam, iskanı miskanı ne varsa tamam. Fiyatı 3 milyon 500 bin Türk lirası diyor. Pazarlık vardır. Biz evin bu cephesindeyiz. Bahçeyi gösterdikten sonra evin bir de diğer havuz cephesini göstereceğiz size. Burayı bir gösterelim. Tepe havadar bir yerde sevgili arkadaşlar. Burası da böyle, gücümüz yetmiyor, fiyatlar yükseliyor. Biz de bu işi yapıyoruz. Size özetlemeye çalışıyoruz. Gönül isterdi ki daha uygun olsun. Evet. Herkes de her istediğini alsa belki de tabiata aykırı oluyor. Biz de istiyoruz herkesin her şeyi olsun. Ama olmuyor. Kimi hasta, kimi asker, kimi nöbette, kimi havada, kimi uçak kullanıyor, kimi çoban, kimi başka başka, herkesin bir derdi var. Dolayısıyla evet. Burası böyle arkadaşlar. Bu evin arka tarafı değil mi Can? Bir de ön tarafında havuz var. Burayı bir gösterelim. Otoparktan geldik. Buraya iki araç falan girebilir. 2, 3 daha fazla girer de. Burada bir alan yapmışlar. Taş duvarlar da güzel. Ev köşe başıdır. 3 milyon 500 bin TL'den pazarlığı vardır. Evin iki tarafı yol, iki tarafı arsa. Evet, burada da bir peyzaj çalışması yapmışlar. Sevgili arkadaşlar, bu işler inatla minatla olmuyor. Fiyat yükseldi bilmem ne. Ben de bir ara bir Mercedes araç almıştım. Serviste memnun değildim. Ben bir daha sizden almam. Mercedes'in bana ihtiyacı yok tabii ama müşteri memnuniyeti iyidir. Böyle keskin sirke küpüne zarar verir. Gel babam gel. Evin kapısına doğru da gidelim. Evet. Biz işimize bakalım. Varsa alırız, yoksa hiç de gerek yok. Biz bu evlerde büyümedik. Burada da çelik kapı var. Şimdi biz bunun altında salonla mutfak var. Burada bir tane büyük bir oda var. Biz kameramızı kapatalım. Ön taraftan salonla mutfaktan başlayalım. Gel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi evin ön tarafı da bu. Aslında diğer taraf da ön. Ön hangisi ise işte odur. Ön bence diğer taraf, arka tarafı gösteriyoruz. Arkada da havuz var. Havuz koymuşlar. Binanın dış cephesini bir daha göstereceğiz size. Havuzumuz burası. Taşımalı sistem, denge deposu, motor dairesi var. Tepe havadar bir yerde. Denize bence 2 kilometre var. Evet. Burası da böyle. Şimdi sevgili Can, ya bu barbeküyü de gösterelim. Buralar bu ışıklar da güzel yanıyor. Üstte yol var. Diğer tarafta yol var. Evet. Burası da barbekümüz. Böyle et sevenler, ailem kalabalıktır, biz işte havuz başında zaman geçirelim diyenler için.
İdeal bir yerdir. Döndük şimdi buraya. Bu da binanın bu cephesi. Bura mutfak, diğer tarafta salon var. Burada özetlendi değil mi Can? Evet. Ve 3,5 milyonluk. Bu altta bir tane ev var. 3 milyon, yok 1 milyon 300 TL. 1 milyon 300 bin. Anahtarı yok bizde, eskidir ev. 1 milyon 300'e tek başına denize daha yakın. Deniz manzarası yok. Orada bir ev daha var. Var biraz deniz manzarası çatıdan var. Şimdi burası da salon. 1 milyon 300'e aşağıda bir tane var. Evet, burası da salonumuz arkadaşlar. Dün bir arkadaş yazmış. Bir ev sunmuşum. Demiş ki dağın başı. Sevgili arkadaşım, eski 1920 model insanlar kalmadı. Şimdi insanlar birbirinden kaçıyor. Herkes dağların başına gidiyor zaten. Onu biliyor musun? Biz artık komşu bile birbirimizi tanımıyoruz. Durum bu, öyle bir hal aldı. Burası da mutfak. Mutfağımız da burası. Burası şişman bir buzdolabı. Bayağı büyük bir buzdolabı koymuşlar buraya yerini. Mikrodalga fırın. Evet. Burası da bulaşık, evye. Ondan sonra burası da ocak. Buradan da dışarı çıkılıyor. Mutfağımız da bu. Bu aksesuarlar da böyle biraz daha yaratıcı olmuş, güzel olmuş. Ve bura anlaşıldı değil mi? Şimdi sevgili Can, gel babam. Burada bir tane banyomuz var. Bir tane banyomuz var arkadaşlar. Hilton dolap böyle altın, gümüş rengi karışık, ayna güzel. Tavanlar güzel. Duşakabinde burada. Klozet var. Evet. Buraya bir çamaşır makinesi yeri de düşünülmüş. Ve şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Merdivenlerimizde sensörlü aydınlatmalar. 3 milyon 500 bin TL. Sevgili arkadaşlar, 1.250'ye de evler sundum değil mi? Didim Hisar Mahallesi'nde. Efeler'de 1 milyon 450 bin TL villalar sundum. O villalarda sevgili arkadaşlar satıldı. En son 1.750 vardı. Şimdi mesaj attılar bana. 1.850 yaptılar. Onu da söyleyeyim. Altta salon ve mutfak vardı. Üste çıktık. İlk başladığımız yer otoparkın seviyesindeyiz şu anda. Altımızda salon ve mutfak var. Burası da büyük bir oda. Evet. Büyük bir oda. Her tarafında deniz manzarası var. Geç babam oraya. 3 milyon 500 bin Türk lirasından pazarlığı var. Dedik. Bu çıtalar yapmışlar. Ev akıllı bir evdir. Bu çıtalar böyle. Muhtemelen televizyonda buraya düşünülmüş. Ve Can gel babam.
Çelik kapımız burada zaten, bu odaya girdik. O da büyük. Bir tane duş yeri yapmışlar buraya. Bu duş ve C karışık. Duş da alınabilir, gideri var. Ama ayak yolu olarak değerlendirmeniz daha yerinde olur. Kapılar panel kapı. Kapı kulpları oksitlenmeye karşı gayet güzel. Ve şimdi burada da bir pencere var bakın. Bu hem üstten hem yandan açılıyor. Bir dakika, evet üstten bir de yandan da açılıyor. Ve böyle üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Üst kata çıkmaya çalışıyoruz. Burada da 3 oda var. Toplam 4 odadır bu evin. Evet, çıkar çıkmaz holumuz böyle. Bir holü bir böyle göstereyim. Böyle cafcaflı hol. Ve geldik. Bu da banyomuz. Duşakabinimiz bu. Klozet, Hilton dolaplar, havlu, işte bir şeyler. Burası da böyle. Bu etti ikinci oda. Bu da ikinci oda. Net deniz manzarası var. Sonunda kapıları kapatalım. Deniz manzarasını böyle bir göster. Buradan da görsünler. Heh. Ve o telefonda deniz hiç iyi gözükmüyor. Tamam, geri git. Ben buradan bakınca ne kadar güzel yani. 0.5'te mi telefon? Kameracı 0.5'e olunca. Evet, bu da üçüncü oda. Üçüncü oda. Önünde de ufak bir balkon var. Önünde de ufak bir balkon var. Şimdi oradan üçüncü oda. Burada bir köşe olmuş, böyle bir şeyler koymaya elverişli bir hale getirmişler. Yok ya, özür dilerim ya. Ya biz nasıl yapıyoruz? Burada banyo var Can. Ulan ben dedim bu ne? Ulan burada bir de arkadaş, burada insan kendini saklarsa polis bile bulamaz. Hadi gel. Bu banyoya gel. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında diyor ya. Nasıl yapmışlar? Ben de Can, biz komik oldu şimdi. Burası da duşakabin arkadaşlar. Banyo koymuşlar buraya. Allah Allah. Ulan Can bak, ben burada yokum. <laughs> Kanun kaçağı. Buraya saklansa hiç kimse bulmaz. Vallahi billahi ya. Muhtarı sıkıştıracak diyecek. Nerede bu? Yok. Vallahi bilmiyorum. Halbuki orada saklanmış. Evet, bu da dördüncü oda. Senin göstermediğin dediğin banyo oydu değil mi? Ben nereden bileyim orada banyo var? Öyle bir gizlenmiş ki. Evet. Buradan da Lebi Derya, Debi Derya. Lebisini göster.
Keke Haydar, Londra'ya selam olsun. Evet. Sigorta, muhasebe. Ya arkadaş bak, biz ediyoruz etmiyoruz, bu paralar bilmiyorum nereye gidiyor. Elektrik, telefon, pazar, sigorta, Bağkur, ondan sonra araba mazotu, bilmem ya saymakla bitmiyor. Ve sevgili arkadaşlar burayı gösterdik. 4 tane oda. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kalktık, geceyledik, avşar elleri, çıktık çıktık. Allah, teras var bir de. Can terasa bak la. Arkadaşlar burası da bu ev güzel bir ev. Bakın işte teras. Can bavemin geç oraya. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Sevgili arkadaşlar burası da işte böyle güzel, şirin, büyük bir terası var. Burada halay çekersiniz, horon tepersiniz. Ondan sonra güzel bir ev. Allah can. Ne güzel bir evmiş ya bu. Ya. Arkadaşlar bu ev güzel. Gelin bakın. Yani 1.300'e de nerede ev var? Gel. O çatılı, kırmızı çatılı yerler var ya. 1 milyon 300'e bir amca aldı orada. Geçen aldı. Mutsuz satıyor evini. 1 milyon 300 istiyor. Tek başına müstakil 20 yaşında ama 25 yaşında bir ev masrafsızdır. Orada 1.300'e de ev var. 1.300'e de ev var. Dolayısıyla böyle bir durum var. Burayı da sındık. Hoşça kalın. İyi günler.